Evet. Fındığa 85 lira biçen Cumhurbaşkanım. Görüyor musunuz şu keneyi? İşte ne şartlarda çalışıyor fındıkçı. Görüyorsunuz. Yani şu keneler, bitler hep bizleri ısırıyor. Şu an acısını hissetmiyorum ama herhalde sonradan çıkar acısı. Yani 84-85 lira fiyat biçtiniz ama Sayın Cumhurbaşkanım, bizim halimiz bu. Biliyorsunuz, tekrar göstereyim. Kolumda, koluma yapışmış. Belki de başka yerimde de var ama bilmiyorum.